Merhabalar, merhabalar canlar, nasılsınız, iyi misiniz? Zaman nasıl geçiyor? Bugün ben baktım ki dışarıdaki hava yağmurlu. Düşündüm taşındım, dedim en iyisi çorba yapayım. Çorba daha mantıklı. Biraz hava sert böyle, sanki yağmurlu, zaten yağmur yağıyor. Gece başladı, halen yağıyor. O yüzden düşündüm, dedim en iyisi bir çorba yapayım, bol limonlu, acılı. Bakalım dedim, hep beraber bakalım. Herhalde ki güzeldir. Bir de çorba çok sağlıklı. Boğaz için iyidir, mide için iyidir. Tabii aşırı acı olmamak şartıyla. Ben de biraz bugün biraz acılı oldu gibi geliyor bana. Daha tadına hiç bakmadım. Bir bakayım tadı nasıl olmuş. Şu önlüğümü bir çıkarayım. Her zamanki gibi. Şöyle bir çıkarayım, koyayım oraya. Bir bakalım beraber. En güzel yağmur yağdığı zaman gerçekten de çorba çok güzel gidiyor. Yağmurlu günlerde. Şöyle koyayım size daha mı nasıl görünüyor bilmiyorum. Şöyle bir koyayım çorbamı. Kepçemi de alayım. Şöyle bakayım. Altını bir kapatayım. Bence yeterli oldu. Yeterli geldi. Öyle tahmin ediyorum. Bence yeterlidir. Of of of. İnan ki mis gibi kokuyor. Yalnız çok sıcak. Çok güzel kokuyor. Çok güzel. Şimdi diyeceksiniz içinde ne var? İnan ki saysam hepsi aklımda kalmadı. Şimdi birazdan sayacağım hepsini. Ne ne var içinde. Mis gibi olmuş. Harika bir çorba. Vay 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 vay. Biraz fazla doldurdum. Hani sizin de tam görmeniz için. Mis gibi.
Anlatamam. Kapağını kapatayım. Biraz burada sosum var. Sorarsın derse bu neyin sosu? Kabak var ya, kabak yağı sosu karışık böyle. Çok güzel. Şöyle hafif onu dökeyim üstüne. E daha ne olsun? Şimdi bir kaldırayım. Tezgahımı da bir sileyim. Biraz kirletiyorum. Ben çok çabuk kirletiyorum tezgahımı. Şurayı da bir sileyim. Çorbamı göstereyim size. Bakar mısınız çorbaya? Şu güzelliğe bakın. Çorbanın içinde ne var? Size teker teker sayayım. Soğanı var, sarımsağı var, patatesi var, patlıcanı var, kabağı var, ondan sonra mantarı var. Sayamadım, çok çok şey var. Ne ona Almanca'da söyleyeyim, Türkçe'de ona ne diyorlar? Lahananın içi, yani tam lahana değil, lahananın biraz içi böyle kalıntı yeri oluyor ya, böyle sert biraz kaba. Onu da koydum içine. Daha sonra da içinde bütün baharatlarım var. Ne sorarsın ama sarımsak çok yoğunlukta. En çok sarımsak koydum. Hepsini beraber güzel bir yağda kavurdum onları. Soğan, sarımsak, kabak, patlıcan, aklına ne gelirse çok var. İnan ki çoğunu sayamadım herhalde ki. Daha sonra da onlar piştikten sonra ben onları blenderda bir geçirdim. Kaynar su koydum. Blenderda bir geçirdim. Zaten hani kavururken yağını koydum. Önce sıvı yağ, sonra biraz tereyağı attım içine. Ondan sonra blenderda geçirdim. Daha sonra da zaten ne baharatları. Ben baharatçıyım yani, çok baharat koyarım. Karabiberi var, pul biberi var, tuzu var. Ondan sonra yani aklıma ne gelince şimdi bu anda aklıma gelmiyor. Çok şey koyduğum için inan ki aklıma gelmiyor. Aslında yazmak gerekiyor bunları. İnanıyorum ki çok güzel bir çorba oldu. Siz de evinizde kışın özellikle böyle yağmurlu havalarda falan bunu gerçekten yapmanız çok güzel bir şey. Özellikle yağmurlu havada bunu yapın. İçin, çocuklarınız okulda gelir, çocuklarınızla beraber ailece çok güzel.
Yani ben de şimdi bir çorbamızı içeceğiz. Sonra bir alışverişe çıkacağız. Hiç bitmeyen bir alışveriş var. Gidiyorsun getiriyorsun, ikinci gün gene yok. Ben anlamadım. Biz mi çok alışverişe gidiyoruz? <laughs> Gerçekten alışveriş mi bu kadar çok? Ne bileyim, alıyoruz tekrar gidiyoruz. Alıyoruz tekrar gidiyoruz. Herkes bizim gibi çok gidiyor. İki kişiyiz ama aşağı yukarı sürekli alışverişten çıkmıyoruz. Ben de bunu hiç anlamış değilim yani. Ama tabii ki bazı şeyler eksik oluyor. Birazını bir şey alıyorsun, o eksik oluyor, onu alıyorsun. O yüzden tamamlamamız gerekiyor. Öyle sizler ne yapıyorsunuz? Ne yediniz, ne içtiniz, nerelerdesiniz? Yavaş yavaş havalar, bu yağmur yağdı biraz, havalar tekrar böyle bir üşümeye başladık. Daha sonra da bir güneş güneş gelirse keyfimize diyecek yok. Güzel bakın, güne hep güzel bakın. Sabah kalktığınızda of o kadar güzel bakın ki inan ki her şey çok güzel olur. Ben hep onu düşünüyorum. Ne kadar güzel. Bir de sabah da uykuda kalktığında var ya, bir suyunu içiyorsun, bir kahveni içiyorsun. Of be ne güzel gün. Tekrar güne başlamak için. Bence herkes öyle düşünsün çünkü çoluk çocuğumuz var, ailelerimiz var, ne bileyim bize sevgi bekleyen insanlarımız var. Hepiniz için bu geçerli. Selamlar, sevgiler. Canan'ın kanalına, YouTube kanalına görüşmek üzere. Canan nerede? Ararsınız. Yok bir yerde. YouTube kanalında bulursunuz. Koşar hemen gelirim YouTube kanalına. Sizi görürüm. Sevgiler, selamlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel günlerde, güzel yemeklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.